Günün öne çıkanı.
Mülteci, Çin'in Birleşmiş Milletler Daimi Temsilci Yardımcısı Geng Shuang, uluslararası topluma her bir mültecinin koruma altına alınmasını sağlamak için çaba harcama çağrısında bulundu. Geng Shuang, dün Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde yaptığı konuşmada, Çin'in eskiden olduğu gibi gelecekte de Birleşmiş Milletler Mülteci Ajansı ve Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiseri'nin çalışmalarını destekleyeceğini belirterek, uluslararası toplumun her bir mültecinin koruma altına alınmasını sağlamak amacıyla kaynakları toplamayı güçlendirmesi gerektiğini söyledi. Geng, şu an dünyanın çeşitli yerlerindeki mülteci sorunu her geçen gün daha da ciddi ve karmaşık bir noktaya ulaştı. Bu sene dünya genelindeki mülteci ve yerinden edilmiş kişilerin sayısı 100 milyonu aştı. Bu topluluğun insani yardım talepleri sürekli artarken onlara sağlanan insani yardım malzemelerinde ise ciddi eksikler bulunmakta. Birleşmiş Milletler Mülteci Ajansı gibi insani kuruluşlar yardım standartlarını düşürmek zorunda kaldı. Bütün bu gelişmeler son derece endişe vericidir dedi. Afrika'nın mülteci sorununun en öne çıktığı kıta olduğunu vurgulayan Geng, Çin'in Birleşmiş Milletler Mülteci Ajansı'nı Afrika'ya öncelik vermeye çağırdığını kaydetti.